Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta yani WhatsApp'a şifre koymayı göstereceğim. Aslında çok kolay bir basit e, yolu var. Ee, bazı kişiler bunu hesap yerinden de yapıyorlar ama ben de o yer olmadığı için gösteriyorum. Buraya giriyorsunuz ya, mesela WhatsApp'a giriyorsunuz. Sizin bu şekilde iCloud istemesi için ıı, şeye geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar kısmına. Bakın bazıları şu hesaba giriyor. En üstüne gizlilik oluyor. Oradan yapıyorlar ama ben oradan yapmak istemediğim için direktman gizliliğe giriyorum. Daha sonra aşağıya indiğimde zaten burada uygulama kilidi yazıyor. Buna bastığınızda e, ilk önce bu şekilde duruyor. Bunu açıyorsunuz. Anında açıyorsunuz. Eğer bu üçünden şu üçünden birini alırsanız hiç e, yani e, hep böyle on beş dakikaya bir e, kapanır. Bir dakika sonra açılır. Bir saat sonra açılır ama anında yaparsanız hep sizden şifre ister. O yüzden anında kullanın bence. Daha sonra WhatsApp'tan çıkıp bir daha girdiğinizde zaten sizin iCloud istediğini göreceksiniz.